Merhaba arkadaşlar, FENBİL Akademi'ye hoş geldiniz. 5. sınıf Fen Bilgisi 2. dönem 2. yazılı hazırlık çalışmasına başlayalım ve ilk sorularımız doğru yanlış şeklinde. Isı alışverişi sıcaklıkları farklı maddeler arasında gerçekleşir. Evet, doğru. Isı alışverişi olması için arkadaşlar iki maddenin de sıcaklıklarının birbirinden farklı olması lazım. Eğer maddelerin sıcaklıkları eşitse aralarında herhangi bir ısı alışverişi olmaz. İkinci soru. 2 litre suyun kaynama sıcaklığı 1 litre suyun kaynama sıcaklığından fazladır. Yanlış olacak arkadaşlar. 1 litre de olsa 2 litre de olsa su kaç derecede kaynar? 100 derecede kaynar. Üçüncü soru. Işığın tamamını geçiren maddelere opak madde denmez arkadaşlar. Saydam madde denir. Opak madde ışığı hiç geçirmeyen maddelere opak madde denir. Eğer ışığın tamamını geçiriyorsa buna saydam madde denir. Evet, dördüncü soru. Tam gölge oluşumu ışığın doğrusal yayılması sonucu oluşur. Evet, doğru. Ülkemiz biyoçeşitlilik yönünden zengindir. Doğru. Tıp, eczacılık, tarım ve mobilyacılıkta biyoçeşitlilikten faydalanılır. Doğru. Yanardağ patlaması insan kaynaklı bir olaydır. Hayır arkadaşlar, yanardağ patlaması doğa olayıdır. İnsan kaynaklı bir olay değildir. 8. soru. Geri dönüşüm çalışmaları çevre kirliliğini azaltır. Evet, doğru. Çevre kirliliği sadece insan sağlığını olumsuz etkiler. Yanlış arkadaşlar. Bitkileri ve hayvanları da ne yapar? Etkiler. 10. soru. Doğal yaşam alanlarının tahrip edilmesi biyoçeşitliliği ne yapar? Olumsuz etkiler. O zaman bu ifade doğru. Evet, doğru yanlış soruları bu şekildeydi. Şimdi de boşluk doldurma sorularına geçelim. Birinci soru. Saf maddeler için erime, donma ve kaynama sıcaklıkları nasıl bir özelliktir? Ayırt edici bir özelliktir. Güneş ve yıldızlar doğal ışık kaynağıdır. Bir yüzeye gelen ışığın gelme açısı ne eşittir? Yansıma açısına eşittir. Bir saydam maddeler ışığı kısmen geçirebilir. Bir bölgede bulunan bitki ve hayvan türlerinin sayıca zenginliğine arkadaşlar biyoçeşitlilik denir. Deodorantlar, klima ve buzdolaplarında kullanılan gazlar neye zarar verir? Ozon tabakasına zarar verir. Plastik, cam ve kağıt gibi atıkların neye sağlanmalıdır? Geri dönüşümü sağlanmalıdır. Deprem çantası depremden önce hazırlanması gerekir. Eğimli arazilerde aşırı yağış sonucu oluşan toprak kaymasına arkadaşlar heyelan denir. Doğada meydana gelen can ve mal kaybına neden olan doğal olaylar arkadaşlar doğal Afet denir. Evet, boşluk doldurma soruları da bu şekildeydi. Evet, şimdi gelelim C bölümüne. Aşağıda ısı ve sıcaklık ile ilgili verilen boşlukları uygun bir şekilde tamamlayınız. Isı bir enerji türüdür. Ama sıcaklık arkadaşlar enerji türü değildir. Isının birimi joule ya da neydi? Kaloridir. Ama sıcaklığın birimi arkadaşlar derecedir. Isı neyle hesaplanıyordu? Kalorimetre kabı. Kalorimetre kabı ile hesaplanırken sıcaklık neyle ölçülür? Termometre ile ölçülür. Isı maddeler arasında alınıp verilebilir ama sıcaklık maddeler arasında alınıp verilemez. Isı madde miktarına bağlıdır. O zaman miktarı fazla olan ısısı fazladır. Ama sıcaklık arkadaşlar madde miktarına bağlı değildir. Evet, C bölümü de bu şekildeydi. Şimdi de test sorularına geçelim. Evet, birinci soru. Bir bölgede bulunan bitki ve hayvan türlerinin çeşitliliği ve sayısına biyoçeşitlilik denir. Aşağıda verilen canlılardan hangisi ülkemizin biyoçeşitliliği değildir? Şimdi bakalım A seçeneğinde Ankara keçisi, evet ülkemizin biyoçeşitliliğidir. Van kedisi de öyle. Sivas Kangalı da öyle. Ama Anadolu parsı değil arkadaşlar. Bu nesli ülkemize gelmiş olan canlılardandır. Yani o zaman ülkemizin biyoçeşitliliği değildir. O zaman cevap D seçeneği olacaktır. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği korumak için alınabilecek önlemlerden biri değildir? Evet, erozyon önlenmeli, tamam. Organik tarım tercih edilmeli. Ormanlık alanlar tahrip edilmemeli. Doğru. Canlılar aşırı otlatılmalı demiş arkadaşlar. Yanlış. Bu olmamalı. Bitki türleri ne yapar? Yok eder. Evet, üçüncü soru. Çevre kirliliği ile ilgili özel taşıtlar yerine toplu taşıtların kullanılması, kanalizasyon şebekelerine su arıtma sistemlerinin kurulması, tıbbi atıkların dikkatli bir şekilde yok edilmesi ifadelerinden hangisi çevre kirliliğini önlemeye yönelik tedbirlerdendir? Bunların üçü de arkadaşlar çevre kirliliğini önlemeye yönelik tedbirler olduğundan dolayı cevap D seçeneği olacaktır. Evet, gelelim dördüncü soruya. Şekildeki düzenekte karanlık ortamda topun tam gölgesi perdeye yansımaktadır. Buna göre topun tam gölgesinin boyu aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Topun büyüklüğüne bağlı. Eğer top büyük olursa ne olacaktır? Gölgesi daha da büyüyecektir.
Topun ışık kaynağına yakınlığı, mesela yaklaştırdığınızda topu, değil mi? O zaman ne olur? Gölgesi büyür ya da uzaklaştırdığınızda topun gölgesi ne olacaktır? Küçülecektir. O zaman yakın ya da uzak olması etkili. Perdenin büyüklüğüne bağlı değildir arkadaşlar. Mesela burada tam bir gölge var. Siz bu perdeyi büyütseniz de nedir? Bu tam gölgenin boyu büyümeyecektir. Topun perde olan mesafesi tabii ki gölge boyu ne yapar? Etkiler. O zaman bağlı değildir dediği için cevap C seçeneği olacak. Evet, 5. soru ve son soru. Son sıcaklıkları 40 derece ve 80 derece olan K ve L metalleri 70 derece sıcaklığındaki suya bırakılıp belirli bir süre bekleniyor. Buna göre K ve L metallerindeki değişim aşağıdakilerden hangisinde doğru olur? Şimdi arkadaşlar ben bu iki metali sıcaklığı 70 derece olan suyun içine bırakırsam, buradaki 40 derecelik olan metal olsun, bu da 80 derecelik olan metal küre olsun. Şurası K olan, şuradaki de L olan. Şimdi K'nın sıcaklığı 40 dereceye, ben bunu 70 derece suya bıraktığımda K'nın ne olur? Sıcaklığı artacaktır. O zaman K'nın sıcaklığı artarsa genleşme olayı olacaktır. L'yi bıraktığımda ise L'nin sıcaklığı zaten 80. Yani 70 derecelik suya bırakırsam bunun sıcaklığı düşer. O zaman sıcaklığı düştüğünden dolayı da arkadaşlar L'de büzülme olayı meydana gelecektir. O zaman K'da genleşme, L'de de büzülme olayı olacağından dolayı cevap A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, sorular bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yazılılarınızda başarılar diliyorum.